Depresyondayım, depresyondayım. Aldatıldım, depresyondayım. Çok fena aldatıldım, depresyondayım. Depresyondayım, depresyondayım. Çok da fena bir aldatıldım ben. Depresyondayım, depresyondayım. Ben çok da fena aldatıldım, depresyondayım.
Ya Kamilla'cığım Allah aşkına biraz abartmıyor musun yani?
Kamil ben depresyondayım. Vallahi billahi çok aldatıldım.
Aldatılma falan yok efendim. Nereden çıkarıyorsun? Aldatılma falan yok.
Vallahi aldattı beni, ihanetlerinin en büyüğünü de yaşattı bana.
Bir dakika ya. Yani şimdi kızın çocuk sahibi olacak diye sana ihanet mi etmiş oluyor? Vallahi hayret bir şeysin Kamilla. Ya insan torunu olacak diye depresyona girer mi ya?
Ama o torun keçi çobanından olursa tabii de girer. Hani benim torunum asil Endülüs soyundan olacaktı. Şimdi ne olacak? Çukurova'nın nesi bunlar, nesi?
Yörük.
Yörüklerinden olacak ya. <laughs>
Kamilla'cığım, güzel Kamilla şöyle yapalım. Bak dur. Bak bak ne yapalım bak şimdi. Hadi. Önce şu hırkayı çıkartalım sonra sana depresyondan çıkarsın.
Bırak! Bırak be! Depresyon hırkam bu benim. Niye giydim ben bunu? Boşuna mı giydim? Çıkaramam ben bunu.
Kamilla'cığım Allah aşkına çocuklaşma ya. Bizim pırlanta gibi damadımız var. Üstelik kızımız da çok seviyor. Yani şu anda onun en güzel, en mutlu zamanı. Yapma böyle ya lütfen ya.
Hayır anlamıyorum ben. Kamil hani bu kızın çocuğu olmayacaktı? Hani kisirdi benim kızım. Ne oldu da şimdi çocuğu olacak? Neden tip bu kadar birdenbire ilerledi, bu kadar çabuk ilerledi? Bir de niye ilerledi canım? Benim çocuğuma mı denk geldi de ilerledi? Gitsinler başka hastalıklara çare bulsun bu tıp ya. Benim neden çocuğumu doğurtmaya çalışıyorlar? Yer misin fıstık bak?
Ya sana inanamıyorum ya. Ya gerçekten inanamıyorum. Neredeyse torun olacak diye yas tutacaksın.
Aman o ikinci devre. Ben senin de hatların karışıyor hep ya. Şimdi depresyonumu böyle keyifli keyifli yaşayacağım. Yası sonra tutacağım. Bol bol tutacağım hem de merak etme sen. Fıstık yer misin?
Ne istiyorsan onu yap Kamilla. Ne istiyorsan onu yap.
Depresyondayım. Çok fena depresyondayım. Gerizekalı. Gördün mü başına neler geldi? E, anne sözü dinlemedin tabii. Bu adamdan sana fayda yok dedi. Sen ne yaptın? Hiç adamı dinlemedi. Ya aldı başını gitti. Hadi bakayım ben seni izleyeceğim. Sen bundan sonra ne yapacaksın acaba? Nerede kalacaksın acaba? Var senin gibiler var. Bende de var bir tane. Evde yokum.
Ya anne kapıyı açar mısın? Benim.
Vallahi açmayacağım. Git bakayım.
Kamilla bacı benim Türkmen açta konuşak.
Ya gidin dedim size ya, konuşmayacağım. Haydi güle güle.
Hah. Ya anne inat etme de konuşalım işte.
Vallahi benim konuşacak hiçbir şeyim yok. Bak ben iletişimden uzak, insanlara kapalı, çok böyle kaliteli bir depresyon yaşamak istiyorum ya. Haydi gidin ya.
Ya şu haline bak ya. Ya hiç yakışıyor mu sana?
Ha ben sana soruyorum. Haydi bakayım benim sapsalak kızım sen söyle. Bana hiç yakışıyor mu? Bunların sebebi kim? Sensin vallahi. Benim bu hallarımın sebebi, depresyonumun sebebi sensin. Ben sana soruyorum şimdi. Bana hiç yakışıyor mu bunlar?
Anne ben ne yaptım ya, lütfen saçmalama.
Ya Kamilla bacı ayıp ama ha, hakikaten şu haline bak ya. Hiç yakışıyor mu sana? Bırak o elindeki pizzayı da. Allah Allah. Kaç yaşına gelmişsin kadınsın, utanmıyor mu depresyona girmeye ya? Ha? Depresyon iyi bir şey olsa senden önce ben girerdim zaten.
Anneciğim biraz olgun davran. Bak ben çok üzülüyorum.
Hiç de üzülmüyorsun Bella. Yalan söyleme bir kere. O keçi çobanı kocanla o mutlu mesut yaşıyorsun. Senin ananı düşündüğün mü var?
Kocamla mutluluğumdan ne istiyorsun? Mutsuz olmamı mı istiyorsun ha?
Yok benim güzel kızım. Ben senin hiç mutsuz olmanı istemiyorum benim yavrum. Ben, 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 ben her şeyi ben mutsuz olurum senin yerine. Her şeyi çekerim. Bedbaht da olurum, derbeder de olurum, perişan da olurum. Ben olurum, sen olma yavrum.
Anneciğim hadi kalk artık şu yataktan. Bak gerçekten çok üzülüyorum. Hiç beni düşünmüyorsun.
Evet, ben seni hiç düşünmüyorum vallahi. Çok kötü bir anneyim ben. Ah ben ölsem de vallahi ölsem de herkes kurtulsa. En çok da benim güzel kızım Bella kurtulsa.
Yok anam yok. Bu karı bu depresyondan çıkamayacak. Nasıl bir şeyse demek insan öyle girdi mi kolay kolay çıkamıyor ha.
Bella! Kamilla anne!
Geldim.
Ya aşkım ne oluyor burada?
Sana annem depresyonda demiştim ya, al işte.
Hah, ne iyi ettin de geldin. Bir sen eksiktin maşallah. Beni intihara sürüklemeye mi geldin sen? Ha?
Aşk olsun anneciğim ya. O nasıl laf öyle? Bella annem kötü deyince ben de merak ettim. Gelip bir bakayım dedim ama...
Bakma be bana, bakma. Hele sen bana hiç bakma ya. Bakmayın bana ya. Bakmayın, kimse bakmasın bana.
Bak ama anneciğim böyle yaparak bizi çok üzüyorsun.
Sen ne diyorsun be, benim içim kan alıyor. Benim kızım gitmiş annesinin yerine bir keçi çobanını tercih etmiş. Ben ne yapayım? Benim hal hal değil yani.
Ya anneciğim bak söyle, beni sevmen için daha ne yapmam gerekiyor? Söyle ne istiyorsan vallahi yapacağım.
Keçi çobanı. Sen benim kızımı bırak. Bak ben seni o kadar çok seveceğim ki. Vallahi söz ha.
Yok yok yapamam anne. Yani her şeyi iste ama bunu isteme benden.
Çünkü ben karımı herkesten ve her şeyden daha çok seviyorum.
Aşkım ben de seni çok seviyorum.
Şunlara bak be, bir de karşımda oynaşıyorlar ya. Allah'lara bak ya. Çıkın bakayım odamdan. Allah'ın cezaları sizi. Haydi bakayım. Allah. Çıkın gidin. Sen de git. Bırak be, her şeyimi yedin. Obur kaz gibisin. Yürü be, ocakta yemeğin vardır sen. Haydi bakayım. Gidin evimden be. Allah'ın cezaları ya. Bitti her şeyim. Allah Allah. Bir ağız tadıyla depresyon yaşatmıyorlar bana ya. Ne kadar özgürlüğüm yok benim bu evde be.